Herkese merhaba arkadaşlar. beşinci sınıf matematik dersinde birinci ünitemiz doğal sayılar ve doğal sayılarla başlıyoruz. Öncelikle bu videoda neler öğreneceğiz ona bakalım. Doğal sayıların okunuşu, doğal sayıların yazılışı ve doğal sayıların karşılaştırılmasını göreceğiz. Doğal sayıların okunuşuyla başlayalım. Doğal sayıların okunuşunu kolaylaştırmak için basamaklar sağdan sola doğru. Burası önemli arkadaşlar. Sağdan sola doğru üçerli gruplara ayrılır. Bu gruplara bölük adı verilir. Evet arkadaşlar, bakalım basamaklar ve bölükler. Sağda, sağdan sola doğru sayılarımızı üçerli grup halinde ayırdık. En sağdaki üçlü grubumuz birler bölüğünü oluşturuyor. İkinci üçlü grubumuz binler bölüğünü oluşturuyor. Üçüncü üçlü grubumuz da milyonlar bölüğünü oluşturuyor. Sırayla burada basamakları da görelim. Ardından sayının okunuşuna bakalım arkadaşlar. Burada dokuz basamaklı bir sayımız var. İlk basamağımız, en sağdaki basamağımızın adı birler basamağı arkadaşlar. Yanındaki basamağımızın adı onlar basamağı. Bir yandaki basamak yüzler basamağı. Yanındaki basamağımız binler basamağı. On binler basamağı. Yüz binler basamağı. Evet, şimdi milyonlar bölüğüne geçiyoruz. Milyonlar bölüğündeki ilk basamağımız milyonlar basamağı. Bir yanındaki on milyonlar basamağı. Ve yanındaki basamağımız da yüz milyonlar basamağı arkadaşlar. Şimdi sayı nasıl okunacak? Hemen onu görelim. Arkadaşlar, milyonlar bölüğündeki sayıyı okuyoruz. Yani şu üçlüyü, bu üç basamağı okuyoruz. Ardından bölük adına ekliyoruz. yedi yüz seksen dört milyon. Yazalım hemen. yedi yüz seksen dört milyon. Devam edelim. Hemen binler bölüğündeki bu üçlüyü okuyoruz ve ardından bölük adına ekliyoruz. üç yüz yirmi altı bin.
Ve en sonunda da birler bölüğünü okuyoruz. Ama burada istisnai bir durum var. Bölük adını arkadaşlar bu sefer eklemiyoruz. dokuz yüz kırk beş şeklinde okuyoruz. Arkadaşlar şimdi bir tekrar edelim. Sayıları okurken bölüğün içerisindeki sayıyı okuyup bölük adını ekliyoruz. yedi yüz seksen dört milyon üç yüz yirmi altı bin dokuz yüz kırk beş. Basamak adlarını da hemen bir tekrar edelim. En sağdaki üç sayımız birler bölüğünü oluşturuyor. Basamak adları da şu şekilde: birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı. Hemen yanındaki üç basamağın adı binler bölüğü arkadaşlar. Buraya biz binler bölüğü diyoruz. Hemen bu basamaklara bakalım. Binler basamağı, on binler basamağı ve yüz binler basamağı. Hemen yanında milyonlar basamağı, on milyonlar basamağı ve yüz milyonlar basamağı. Basamaklar ve bölükler bu şekilde arkadaşlar. Hemen sayıları okuyalım. Okumayla devam edelim. Sağdan sola doğru üçerli gruplara burada yine ayırdık. Yani bölüklerine. Birler bölüğü, binler bölüğü. E peki burada milyonlar bölüğünde üç basamak yok. O zaman ne yapacağız? Arkadaşlar en sonda kalan, üçerli ayırdıktan sonra en sonda kalan bir basamak da olsa, iki basamak da olsa, üç basamak da olsa biz onu bir bölük kabul ediyoruz. O zaman burası yine milyonlar bölüğü oluyor. Şimdi hemen yine sayımızı okuyalım. yedi, bölüğümüzün adını ekliyoruz. Milyon. Burayı nasıl okuyoruz? on altı şeklinde okuyoruz arkadaşlar. on altı bin. Ve en sonunda da birler bölüğünü okuyoruz. iki yüz kırk dokuz. Sayımızın okunuşu bu şekilde. Hemen tekrar edelim. yedi milyon on altı bin iki yüz kırk dokuz. Hemen bir örnek daha yapıyoruz. Hemen alttaki örneğimize geçelim. Yine bölüklerini ayırdık. Üçerli grup halinde ve en sondakine bu sefer iki basamak kaldı. Bu da yine bizim milyonlar bölüğümüzü oluşturuyor. Şimdi okuyalım arkadaşlar. kırk iki milyon. Peki burada binler bölüğünde sayı yok. Burayı ne yapacağız? Burayı okumuyoruz arkadaşlar. Hemen yanına geçiyoruz.
on üç. Burada zaten birler bölüğünde bölük adını sonuna eklemiyorduk. Onun için direkt on üç yazıp bitiriyoruz. Hemen okuyalım, tekrar edelim. kırk iki milyon on üç. Sayımız bu şekilde okunuyor. Yine örneğimiz var arkadaşlar. Bolca örnek yapalım. Üçerli gruplara ayırıyoruz yine. Bölüklerine ayırdık. Haydi okuyalım birlikte. üç yüz kırk beş milyon yazıyoruz. Binler bölüğünü okuyalım hemen. altı yüz yetmiş sekiz bin ve en sonunda birler bölüğünü okuyalım. iki yüz on yedi. Hemen tekrar edelim. Ayırdık yine bölüklerine burada. üç yüz kırk beş milyon altı yüz yetmiş sekiz bin iki yüz on yedi. Okunuşumuz bu şekilde. Hemen bir alttaki örneğe geçiyoruz arkadaşlar. Yine burada üçerli gruplara ayırdık. En sonda milyonlar bölüğüne iki basamak kaldı. Şimdi okuyalım. kırk sekiz milyon dört yüz yedi bin, en sonda da kalan birler bölüğünü okuyoruz. iki yüz altmış bir. Arkadaşlar burada size Türkçeden de bir hatırlatma yapayım. Buna altmış denir. altmış şeklinde yazılır. Buraya da dikkat edin. Direkt altmış yazmayın arkadaşlar. Bunun doğru yazımı altmıştır. Orayı da hatırlatmış olayım size. Burası. Hemen bir tekrar edip geçelim. kırk sekiz milyon dört yüz yedi bin iki yüz altmış bir şeklinde okuyoruz. Peki arkadaşlar, sayının okunuşu verilirse biz bunları nasıl yazacağız? Buna bakalım. beş yüz on iki milyon altı yüz on dört bin yedi yüz şeklinde bir sayının okunuşu verilmiş. Şimdi biz bunu yazalım. Burada beş yüz on iki milyon diyorsak demek ki milyonlar bölüğü var. Hemen bölüğün yerini hazırlayalım. E milyonlar bölüğü varsa onun yanında da binler bölüğü olmak zorunda. E bir yanında da birler bölüğü vardı zaten. Şimdi dolduralım işlerini boşluklarımızın. Üçer basamak şeklinde ayarladık. beş yüz on iki milyon. Demek ki milyonlar bölüğü beş yüz on ikiden oluşuyormuş. altı yüz on dört bin. Binler bölüğü burasıydı arkadaşlar. O zaman burası da altı yüz on dörtmüş.
yedi yüz. En sonda da birler bölüğü kalıyor zaten. Orası da yedi yüzmüş. Demek ki sayımızın yazımı bu şekilde. Hemen bir alttaki örneğe geçelim. yedi yüz yirmi milyon yüz on dört bin iki yüz üç. Yine milyon dediğimize göre milyonlar bölüğü var. Bir yanında binler bölüğünün yerini de hazırlayalım. Bir yanında da birler bölüğü olmak zorunda. yedi yüz yirmi milyon diyorsak demek ki milyonlar bölüğünde yedi yüz yirmi yazıyor. yüz on dört bin demişiz. Demek ki binler bölüğü yüz on dörtten oluşuyor. yüz on dört şeklinde yazdık. iki yüz üç. Burada zaten bizim birler bölüğümüzün sayısı. Demek ki sayımız bu şekilde yazılıyor arkadaşlar. Hemen diğer örneklerimize geçelim. Haydi bunu yapalım birlikte. sekiz milyon yüz üç bin yedi. Yine milyon var. Arkadaşlar o zaman yine milyonlar bölüğünün yerini hazırladık. Yanında binler bölüğü, bir yanında da birler bölüğümüzün yeri hazır. Şimdi sayımızı yazalım. Boşlukları dolduralım. sekiz milyon. Demek ki milyonlar bölüğünde sekiz sayısı var. En sondaki, buradan geldiğimizde en sondaki basamağımızda bir, bir basamak, iki basamak olabiliyordu bölüğümüzde. O zaman sekiz milyonsa biz buraya sadece sekiz yazabiliriz arkadaşlar. Burada bir basamakta oluyordu çünkü. yüz üç bin. Binler bölüğüne yüz üç yazıyoruz o zaman. yedi. O zaman buraya sadece yedi yazabilir miyiz peki? Hayır arkadaşlar, buraya yedi yazamıyoruz. Burayı nasıl yazacağız? sıfır sıfır yedi şeklinde yazmalıyız. Çünkü bu aradaki basamaklar olmak zorunda. Bu sayının oluşması için bu aradaki basamakları biz sıfırla dolduruyoruz arkadaşlar. Hemen bir alttaki örneğimize geçelim. elli yedi milyon üç. Yine milyon var. O zaman hemen milyonlar basamağının yerini hazırladık. Binler, özür diliyorum, milyonlar bölüğümüzün yerini hazırladık. Yanında binler bölüğü ve bir yanında da birler bölüğümüz hazır. elli yedi milyon. Yine ne yapıyoruz? En baştaki bölükteki sayı neyse onu yazıyoruz. Binler bölüğüyle ilgili burada bir sayı var mı arkadaşlar? Yok. O zaman binler bölüğü olmak zorunda. Biz burayı sıfır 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 şeklinde dolduruyoruz. Ve üç diyor. Birler bölüğünü ne yapacağız? Onu da sıfır sıfır üç şeklinde yazacağız arkadaşlar. Burası önemli. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. Bu sıfır yazmayı unutmayalım. Yoksa yanlış çıkar. Buna dikkat edelim özellikle.
Evet, şimdi basamak değeri nedir? Sayı değeri nedir? Ona geçelim arkadaşlar. Basamak değeri bir sayının veya bir rakamın bulunduğu basamağa göre aldığı değerdir. Sayı değeri ise bulunduğu basamağın hiçbir önemi olmadan sayının kendi değeridir. Hemen burayı yaparak birlikte bakalım. üçün basamak değeri nedir? Arkadaşlar burası ne basamağıydı? Bir hatırlayalım şöyle basamakları. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı, on binler basamağı, yüz binler basamağı, milyonlar basamağı, on milyonlar basamağı ve yüz milyonlar basamağıydı. Arkadaşlar basamakların kendi bir değerleri vardır. Burada hangi rakam varsa o değer de ona göre değişir. Buranın birler basamağının kendi değeri birdir. Onlar basamağının kendi değeri ondur. Yüzler basamağının kendi değeri yüzdür. Binler basamağının kendi değeri bindir. On binler basamağının kendi değeri on bindir. Bu şekilde devam edip gidiyor. Şimdi basamak değerine bakıyoruz. üçün birler basamağındaki değeri buranın kendi değeri birdi. Orada üç varsa değer bir çarpı üçten üçtür arkadaşlar. Demek ki buranın basamak değeri üç. Sıfırın basamak değerine gelelim. Arkadaşlar sıfırın her zaman zaten değeri sıfırdır. Bir yanında yüzler basamağındaki yediye gelelim. Yüzler basamağının kendi değeri neydi arkadaşlar? yüz. E burada yedi varsa o zaman yedi ile çarpıyorum. yedi çarpı yüzden yedi yüz. dört burada binler basamağında. Binler basamağındaki dördün kendi değeri, bu basamağın kendi değeri bindir arkadaşlar. Burada dört varsa dördün buradaki basamak değeri dört bin olur. Gelelim dokuza. dokuz burada on binler basamağında. on binler basamağındaki buradaki rakamın değerine bakalım. on bin buranın kendi değeri. E burada dokuz varsa çarpalım dokuzla. dokuz çarpı on bin doksan bin yapar arkadaşlar. Demek ki buradaki dokuzun değeri neymiş? doksan bin. bire gelelim. yüz binler basamağındaki bir bu. yüz binler basamağı olduğuna göre bura, buranın kendi değeri yüz bin. E burada bir varsa cevabımız yüz bin olacak arkadaşlar. Buradaki birin basamak değeri yüz binmiş. Buraya bakalım hemen. Milyonlar basamağında bir iki var. Milyonlar basamağının kendi değeri bir milyondur arkadaşlar. E burada iki varsa iki ile çarparsanız cevap iki milyon olur.
sekize bakalım arkadaşlar. Bulunduğu basamak on milyonlar basamağı. on milyonlar basamağının kendi değeri on milyondur. E burada sekiz varsa çarpalım sekiz ile seksen milyon olur. En sonda beşe bakalım arkadaşlar. Burası yüz milyonlar basamağıdır. yüz milyonlar basamağının kendi değeri yüz milyondur. yüz milyonlar, yüz milyon kendi değeri. E burada beş varsa biz bunu da beş ile çarpıyoruz. O zaman cevap beş yüz milyon oluyor arkadaşlar. Basamak değerine dikkat edelim. Sayı değeri nedir peki? Hemen ona geçelim. Arkadaşlar hangi basamakta olduğunun hiçbir önemi olmadan buradaki rakamın kendi değeri. Yani birler basamağındaki üçün değeri üç. Buradaki sıfırın sayı değeri sıfır. Buradaki yedinin sayı değeri yedi. Buradaki dördün sayı değeri dört. dokuzun sayı değeri yine dokuz. Buradaki birin sayı değeri bir. Buradaki ikinin sayı değeri iki. Buradaki sekizin sayı değeri sekiz. Buradaki beşin sayı değeri de beş. Basamak değeri ve sayı değerleri bu şekilde arkadaşlar. Haydi birlikte çözelim arkadaşlar. Verilen doğal sayının sayının ne olduğunu öncelikle bir okuyalım mı? Hemen bölüklerine ayırdık. Artık okumayı biliyoruz. Birler bölüğü, binler bölüğü ve milyonlar bölüğüydü. Okuyalım. seksen milyon altı yüz kırk iki bin yüz üç şeklinde okuyoruz. Verilen doğal sayının on milyonlar basamağı. Hemen on milyonlar basamağına bakalım. Burası arkadaşlar. Binler basamağı. Binler basamağı hangisi? Burası arkadaşlar. Ve onlar basamağındaki rakamların toplamı kaçtır? Onlar basamağı da burasıydı arkadaşlar. Bu rakamların toplamını istiyor. Alalım hemen. sekiz artı iki artı sıfır şeklinde yazıyoruz. sekiz ile ikiyi toplarsak on, on ile sıfırı toplarsak zaten cevabımız on olacak arkadaşlar. Hemen bir sonraki soruya geçelim. Haydi yine birlikte çözelim bunu. Sayısındaki dokuz rakamının basamak değerleri toplamı kaçtır diyor. Hemen gelelim sayımıza ve basamak değerlerine bakalım. Sayımızı haydi bir birlikte okuyalım.
dört yüz altmış, dört yüz altmış yedi milyon beş yüz dokuz bin yüz yirmi dokuz şeklinde okuyoruz. dokuz rakamının basamak değeri diyor. Burası birler basamağı. Birler basamağındaki dokuzun basamak değeri de yine dokuzdur arkadaşlar. Onlar, yüzler ve burası da, buradaki dokuz da binler basamağında arkadaşlar. Peki binler basamağının kendi değeri neydi? bin. Burada dokuz varsa cevabımız dokuz bin olacak arkadaşlar. Bu iki basamak değerinin toplamını soruyor. Yazıp toplayalım. dokuz bin ile dokuzu basamakları alt alta yazarak topluyoruz. sıfır, dokuz daha dokuz, sıfırı direkt aşağı indirdik. En sonunda dokuzu indirdik. Cevabımız ne oldu? dokuz bin dokuz oldu arkadaşlar. Demek ki basamak değerleri toplamı dokuz bin dokuzmuş. Şimdi doğal sayılarda karşılaştırmaya geçelim. Sayıları büyüklük, küçüklük karşılaştırması yapacağız arkadaşlar. İki doğal sayı karşılaştırılırken basamak sayısı fazla olan doğal sayı, burası önemli, basamak sayısı fazla olan doğal sayı diğer doğal sayıdan büyüktür. Yani biz basamak sayısına bakacağız arkadaşlar. Sayıları karşılaştırırken basamak sayısı eşit ise ne yapacağız? Soldaki rakamı büyük olan sayı diğerinden büyüktür. Buna dikkat edelim. İşaretleri bir, sembolleri bir hatırlayalım önce. Arkadaşlar şimdi bunları unutuyor olabilirsiniz. Şöyle bir kolaylığı var. Bu büyüktür sembolü, bu da küçüktür sembolü. Bunu da zaten biliyoruz. Eşittir sembolü. Hayali bir çizgi çizerseniz yukarıdan aşağıya doğru. Bakın burada şuraya bir bakın. B'nin yani büyüktürün B'sine çok benziyor. Bu da küçüktürün K'sine benziyor. Yani size burada bir kopya ver, veriyor bu. Bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Büyüktürün B'si, küçüktürün K'si. O zaman bu büyüktür işareti, bu da küçüktür işareti. Haydi karşılaştıralım arkadaşlar. Basamak sayılarına bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi basamaklı burası. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz basamaklı burası. Basamak sayısı zaten yedi basamak ve sekiz basamak. O zaman biz direkt şunu diyebiliriz. sekiz basamaklı olan sayı daha büyüktür. O zaman bu küçüktür. Araya küçüktür işaretini koyduk. Diğer örneklerimize geçelim. Basamak sayılarına bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane basamak var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi basamak var. Basamak sayıları eşit. O zaman hemen soldaki rakamları karşılaştırıyoruz. Büyük olan biri diğerinden hangisi büyükse o sayımız büyük olacak. Burada beş var. Burada da beş var. Eşit. Bir yandakine geçiyoruz. Burada iki var. Burada da iki var. Bir yandakine geçiyoruz. Burada dört var. Burada da dört var.
Hala eşit. O zaman bir yandakine bakıyoruz. Burada üç var, burada iki var. üç ikiden büyük olduğu için bu sayıda direkt diğer sayıdan büyük diyoruz. O zaman araya da büyüktür işaretini ekliyoruz. Yine bakalım. Sayılarımıza bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi basamaklı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi basamaklı. Ama burada zaten sayıya baktığımızda şunu da görebiliyoruz. Bu iki sayı birbirinin aynısı. Yani ne diyeceğiz biz? Birbirine eşit. Hemen diğer örneklerimize geçelim. Basamak sayılarına bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burası yedi basamaklı. Bu ise altı basamaklı. O zaman direkt biz yedi basamaklı olan sayı büyük diyebiliriz. Araya büyüktür işaretini ekliyoruz. Bir alttaki örneğe bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi basamaklı burası yine. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi basamaklı burası. O zaman hemen soldaki rakamlarını karşılaştıralım. altı var, altı var. Bir yandakine geçiyoruz. dört var, dört var. Bir yandakine geçelim. Bunlar eşit şu ana kadar. üç var, üç var. Bir yandakine bakalım. iki var, dört var. iki dörtten küçük olduğu için bu sayı daha küçük diyeceğiz biz. O zaman hemen diyoruz ki buradaki sayı küçük ve araya küçüktür işaretini ekliyoruz. Büyüktür küçüktür karşılaştırmalarında bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Hemen yıldızlı bir sorumuz var. Yıldız sorumuza bakalım. Verilen rakamları birer kez kullanarak sekiz basamaklı en büyük doğal sayıyı yazalım ve sekiz basamaklı en küçük doğal sayıyı yazalım demişiz. Arkadaşlar şimdi şöyle yapıyoruz. Bir sayının biz büyük olmasını istiyorsak soldaki rakamı büyük tutarız. Yani burada bizim en sola alabileceğimiz en büyük rakam hangisi? Tabii ki dokuz rakamı. O zaman hemen en sol, en sola yani en başa dokuz rakamını yazıyoruz. Bir yanına yazabileceğimiz en büyük rakam hangisi? sekiz. Bu şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Diğeri ve yedi. Daha sonra beş. Daha sonra üç. Daha sonra iki. bir ve sıfır yazıyoruz. sekiz basamaklı şu anda yazabileceğimiz, bu rakamlarla yazabileceğimiz en büyük sayıyı yazmış olduk. Haydi bir okuyalım, şöyle okumayı da bir tekrar etmiş olalım sizinle. Bölüklerine ayırdık yine. doksan sekiz milyon yedi yüz elli üç bin iki yüz on şeklinde okuyoruz. Bir de sekiz basamaklı en küçük doğal sayıyı yazalım.
En küçük doğal sayı yazılırken de en sola yani en başa küçük olan, daha küçük olan rakamlar yazılır arkadaşlar. Şimdi burada en küçük olan sıfır ama sıfır bir sayının başına yazılmayacağı için bir sonra küçüğe geçiyoruz. O da hangisi? bir. biri yazdık. Daha sonra buradaki sıfırı şimdi kullanabiliriz. O zaman hemen yanına sıfır ekliyorum. Şimdi ikisini kullandık. Daha sonra küçük olan iki, sonra üç, beş, yedi, sekiz ve dokuz. Bunu yazarak biz sekiz basamaklı en küçük doğal sayıyı yazmış olduk. Haydi bir de bunu okuyalım arkadaşlar. Yine bölüklerini ayırdık. on milyon iki yüz otuz beş bin yedi yüz seksen dokuz şeklinde okuyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük dersimiz bu kadar. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.